Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız 2020 model Citroen Jumpy. Takmış olduğumuz cihaz Navix marka Android 11 işletim sistemine sahip multimedya cihazı. Cihazımız aracımıza tam uyumlu. Montaj yapılırken elektronik veya plastik aksamına kesinlikle müdahale etmedik. Yine direksiyon kumandamız aktif çalışmaya devam ediyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma. Bunun haricinde mod değiştirme tuşlarımız, hepsini sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Ayrıyetten cihazımızda arkadaşlar CarPlay ve sesli komut özelliği var. Eğer telefonumuz iPhone'sa sağlıklı bir şekilde CarPlay'imizi eşleştirebiliyoruz ve bu sayede iPhone üzerindeki müzik programlarımızı, WhatsApp'ımızı, telefon görüşmelerimizi, konum bilgilerimizi direkt teyp üzerinden görebiliyoruz. Telefonu cebimizden çıkarmamıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Şimdi cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum internetli kullanılan Yandex. Bunun için internet bağlantısı yapmamız lazım. İnternet bağlantısı yapmak için de telefonumuzun kişisel erişim noktasını açıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında cihaz üzerinden arattırma yapıyoruz ve telefonumuzun şifresini girerek internete bağlamış oluyoruz. Bu dakikadan sonra navigasyonumuz sağlıklı çalışıyor. Bizim şu an mevcut Yandex'imiz hem internetli hem internetsiz çalışıyor. Hem offline çalışıyor hem de online kullanabiliyorsunuz. Online kullandığınız zaman farkı güncel trafik bilgilerini de görebiliyorsunuz. Kullanımı da çok basit. Sağ alt köşeye tıklıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar gideceğimiz yerin açık adresini veya adını üst taraftaki yere yazmamız gerekiyor. Ve cihaz bizi git dediğimiz zaman sesli ve görsel olarak istediğimiz yere yönlendiriyor. Çıkmak istersek de buradan ana menü tuşuna bir defa basmamız yeterli. Buradan da tüm uygulamaları kapatabiliriz. Cihazımızda bir de internetsiz kullanılan, yani komple internetsiz kullanılan iGo navigasyon programı var. Onu da göstereyim eğer arkadaşlarımız yüklediyse. iGo da yüklü. Bunun kullanımı da çok basit. Yine bunun için de herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Offline kullanılıyor. Yandex'e göre biraz daha hızlıdır.
Sağ alt köşeye tıklıyorum. Yeni rota diyorum. <clears throat> Daha sonrasında adres bölümünden gideceğim yerin adresini yazmam gerekiyor. Örnek vermek gerekirse Ragıp Tüzün Caddesi diyelim. Kısa yollarda çıktı. Okeyledik. Son olarak da kapı numarası girmemiz gerekiyor. Kapı numarasını girip seçtikten sonra da hedef olarak seç diyorum arkadaşlar. Rotayı hesaplıyor. Navigasyonu başlat dediğim zaman hem sesli hem de görsel olarak cihaz beni istediğim yere götürüyor. Şu an hava kapalı olduğu için, yağmurlu olduğu için GPS sinyali arıyor. Ama açık havalarda gayet sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Sağ alt köşeye tıkladım. İstersen buradan da çıkış yapabiliyorum arkadaşlar. Radyo bölümümüz var. Radyonun kullanımı orijinal radyosuna göre çok daha pratik. Yukarıda bir kısa yol çubuğumuz var. Bu çubuk üzerinden hızlı arama yapabiliyoruz. Bulmuş olduğumuz kanalları hafızaya almak istersek aşağıda 1'den 6'ya kadar kanallarımız var. Nereye hafızaya alacaksak üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve kanalımızı oraya hafızaya alıyor. Yine direksiyon kumandası üzerinden hafızaya aldığımız kanalları da gezebiliriz. Ses açma kısma işlemimiz de sağlıklı bir şekilde çalışır. Görmüş olduğunuz gibi. Radyo bölümünden geri geldim. Müzik bölümümüz var. Cihazımızın dahili hafızasına müzik atabiliriz. Arabamızın orijinal USB girişi çalışıyor. Bunun haricinde bir de torpidoya çekmiş olduğumuz USB girişimiz var. Bu USB girişleri üzerinden flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video müzikleri cihaz üzerinden oynatabiliriz. Şu anda cihazın kendi hafızasındaki müzikleri dinliyoruz arkadaşlar. Ses kalitemiz 4x50 Watt MOSFET çıkış. Orijinal teybine göre çok daha güçlü.
Is it a New Year's Eve?
Seçmiş olduğumuz parçada ekran üzerinde sardırma da yapabiliyoruz arkadaşlar. Müzik bölümümüzün kullanımı bu şekilde. Tekrar geri geldim. Video bölümü var. Cihazımızın ekran çözünürlüğü 1024'e 600 HD panel. Aynı zamanda IPS özelliği var. Gün ışığında bile gayet net görüntü alabilirsiniz. Yine ekran üzerinden ileri geri parça atlatma, direksiyon kumandası üzerinden ileri geri parça atlatma. Bunların hepsini kullanabiliyoruz. Yine cihazın kendi hafızasına atabiliriz veyahut da USB veya flash disk içindeki videoları da cihaz üzerinden oynatabiliriz. Seçmiş olduğumuz parçada bunda da sardırma yapabiliyoruz arkadaşlar. Video bölümünden de geri geldik. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzu Bluetooth'unu açarak eşleştiriyoruz. Daha sonrasında telefon aramalarını, görüşmeleri direkt kablosuz bir şekilde teybimiz üzerinden yapabiliriz. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Tek yapmamız gereken Bluetooth eşleştirmesi yapmak. Daha sonrasında rehber de paylaşabiliriz. Rehber paylaşırsak şöyle bir avantaj var. Arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz arkadaşlar. <laughs> Bluetooth bölümünde bir de Bluetooth müzik özelliği var. <clears throat> Bu uygulama sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliriz.
Tekrar geri geldik arkadaşlar. Ayarlar bölümünde internet bağlantısını göstereceğim. En üstte ağ ve internet tıklıyorum. Kablosuz etkinleştirdikten sonra cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklıyoruz ve şifremizi giriyoruz. Daha sonrasında cihazımız internete bağlanmış oluyor. Şu an zaten müşterimizin telefonuna bağlı. İnternete bağlandıktan sonra da bu menü haricinde bir de tüm uygulamaların olduğu menü var. Şöyle yukarı doğru çektiğimiz zaman tüm uygulamaların olduğu menü geliyor. İnternet bağlantısından sonra Google Chrome'da gezinti yapabiliriz arkadaşlar. İnternetin bağladığımız telefonun ekranını yansıtabiliyoruz. Easy Connect özelliği var. Yine Android ve iPhone olması fark etmiyor. Google haritaları kullanabiliriz. Play Store'dan uygulama indirebiliyoruz. Buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa bunlar Netflix, Spotify, Fizy tarzı uygulamalar olabilir. Direkt cihaza kurabiliyoruz. Facebook'a girebiliriz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Yandex navigasyonumuz yine kısa yolu internet üzerinden de kullanabiliyoruz. Eğer online navigasyon haritasını kullanmak istersek. Spotify müzik programımız var. Bu da üyeliğimiz varsa sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Son olarak da YouTube'umuz var. YouTube'dan video seyredebiliyoruz arkadaşlar. Cihazımızda sesli komut özelliği var demiştik. 80 ayrı komutu cihazımız sağlıklı bir şekilde destekliyor. Eğer sesli komutumuzu kullanmak istersek sağ alt köşede ufak, ufak bir ikonumuz var. İnsan ikonu. Bir kere tıkladık. Radyoyu aç.
Elbette.
Radyoyu kapat.
Tamam.
Görmüş olduğunuz gibi bu ve buna benzer 80 ayrı sesli komutu cihazımız sağlıklı çalıştırıyor. İstersek komut da ekleyebiliyoruz. Bunlar ekranı kapat, navigasyonu aç, ileri doğru saldır, sesi yükselt, sesi kapat tarzı komutlar olabiliyor. Bunun haricinde arkadaşlar size göstermem gereken en sonda söylemiş olduğum CarPlay ve cihazımızda Android Auto özelliği var. Onu da kullanmak istersek T-Link uygulamasına bir defa basmamız yeterli. Daha sonrasında telefonumuzun kablosunu bağladığımız zaman hızlı bir şekilde eğer telefonumuz iPhone ise CarPlay ekranımız geliyor. Android ise de Android Auto ekranımız geliyor. Burada da yine cihazımız üzerindeki uygulamaları teyip üzerinden kullanabiliyoruz. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler.
Senin güldüğün aşka ben emek verdim.